Gülten Akın 23 Ocak 1933 yılında Yozgat'ta doğdu. 1955'te Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirerek 1956'da Yaşar Can Koçak'la evlendi. Avukatlık ve öğretmenlik yapan Akın, özellikle toplumsal eleştiriler içeren şiirleriyle tanındı. Eserler arasında Göçtü Gitti, Bütün Şiirleri, Beni Unutma gibi kitapları bulunmaktadır. Aynı zamanda çocuklar için de yazdığı eserlerle tanınır. Gülten Akın, Türk şiirinin önemli isimlerinden biri olarak genellikle toplumsal temaları, aşkı, doğayı ve insan haklarını işlediği eserleriyle bilinir. Şiirleri İngilizce, Almanca, Flamanca, Danca, İtalyanca, Bulgarca, Arapça, Lehçe, İspanyolca ve İbranice'ye çevrilerek çeşitli akademik çalışmalara konu oldu. 40'ı aşkın şiiri bestelendi. Kimi kısa oyunları yurt içinde ve yurt dışında sahneye kondu. Şiir kitaplarıyla pek çok edebiyat ödülü alan Akın, Altın Portakal Şiir Ödülü'nün de sahibi oldu. Bunların yanı sıra 2004 TÜYAP İstanbul Kitap Fuarı'nın onur yazarı seçilerek 2006 Yunus Emre Şiir Ödülü, 2008 Erdal Öz Edebiyat Ödülü, 2008 Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Sanat Hizmet Ödülü ve 2014 Metin Altıok Şiir Ödülünü aldı. 5 çocuk annesi olan Gülten Akın, 4 Kasım 2015 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Türk Edebiyatı'na önemli katkılarda bulunan sanatçıyı saygı ve rahmetle anıyoruz.
1980 öncesinde halkın yaşadıkları onun da hayatına ve şiirine yansıdı. Daha sonraki şiirlerinde toplumsal sorunlara yöneldi. Gezip gördüğü yerlerden aldığı esinle zenginleşen ve coşkulu bir insan sevgisiyle yoğrulan şiiri, toplumsal sorunları, yaşam halk ilişkisini öne çıkaran Gülten Akın'ın kaleminden Deli Kızın Türküsü şiirini yorumlamak üzere Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat Şubesi mezunu, Ankara Sanayi Odası'na kayıtlı ilk kadın sanayici, Sivas Sağlık Koleji İngilizce öğretmeni, OYAK İştirakler Uzman Yardımcısı, Petkim Mali Planlama Uzmanı, MPM Yayın ve Tanıtım Uzmanı, UNICEF Türkiye Temsilcisi Danışmanı, Sağlık Bakanlığı Dış İlişkiler Daire Başkanı, Dış İlişkiler Daire Başkanlığı TİKA Baş Danışmanı, Gazete Ankara Kurucusu, Uluslararası Üniversiteli Kadınlar Federasyonu'na 2004-2007 dönemi için Türkiye'den seçilen ilk Dünya Başkan Yardımcısı, birçok dernek ve vakfın üyesi olarak çalışmalarını sürdüren ve Gökyay Vakfı Satranç Müzesi Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Birten Gökyay bizlerle.
Merhaba herkese. Evet, Deli Kızın türküsüyle beraberiz. Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam, gözlerine konuşmasak, anlasan. Elimi uzatsam, tutamasam, olanca sevgimi, yalnızlığımı düşünsem, hayır, düşünmesem, senin hiç haberin olmasa, senin hiç haberin olmaz ki, başlar biter kendi kendine o türkü. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır, bulutlar uçuşur geceleyin. Ben yağmura deli, buluta deli, bir büyük oyun yaşamak dediğin, beni ya sevmeli ya öldürmeli. Yitirmeli büyük yolların birinde ne varsa, böcekler gibi başlamalı yeniden. Bu yağmur işlemez karanlıkta, yan garipliğine, yürek yan, giden gitti giden.